Gıybetini yaptığın kişi bir yabancı, bir düşman değil, senin din kardeşin, insanlık kardeşin. En yakınını, hukukunun olduğu birini hedef alıyorsun. Etini yemek, onun şerefini, haysiyetini, itibarını parçalıyorsun. İnsan için şerefi bedeni kadar değerlidir. Onu insanların gözünde küçük düşürerek manevi etini yiyorsun. Ölü, bu eylemi o yanında değilken, kendini savunamayacak bir durumdayken yapıyorsun. Tıpkı ölü bir bedenin kendini savunmasızca parçalatması gibi. Bu en alçakça, en korkakça saldırıdır. Bu üç unsuru bir araya getirdiğinizde gıybetin ne kadar vahşi, ne kadar iğrenç bir eylem olduğu ortaya çıkar. Rabbimiz, işte bundan tiksindiniz diyerek fıtratımızın, vicdanımızın bu eylemi asla kabul etmeyeceğini yüzümüze vurur. Günlük hayattan ve sosyal medyadan örnekler. Ofiste. Duydun mu? Falanca yine müdürle tartışmış. Zaten çok geçimsiz biri demek gıybettir.